Ayşe Hanım burada mıydınız? Ferit Bey'in kıyafetlerini ütülediydim de onları yerleştireyim dedim.
Ben hallederim Kezban abla. Ellerine sağlık, çok sağ ol.
Ayşe abla.
Niye ağlıyorsun?
Ayşe abla benim hastaneye gitmem lazım. Cenk'i arıyorum açmıyor. Annemle de çok kötü kapıştık zaten hiçbir yere çıkamazsın dedi. Ayşe abla ne olur yardım et ya.
Yani Mügeciğim ben, ben bir şey yapamam. Ama babaannenin aramı iyi değil biliyorsun.
Ya ben kötü bir şey mi yapıyorum? Cenk'in annesi benim yüzümden, hatta annem yüzünden hastanede şu an. Ya benim oraya gitmem suç mu günah mı Ayşe abla ya? Ayşe abla ne olur çıkar beni bu evden, ne olur çıkar.
Ağlama sen önce, gel bakayım gel. Gel bir sakinleş.
Görüşürüz. Teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
Durumu nasıl?
Hastanın durumu iyi Sinan Bey. Ama hastanın iç organlarında belirgin bir zedelenme var. Bu yüzden bünyesi hassas.
Zedelenme derken nasıl yani?
Genellikle şiddet vakalarında görülür.
Tamam, ne gerekiyorsa yapın. Masraflarla ben ilgileneceğim. Yalnız hastanın haberi olmasın, tamam?
Peki.
Ayşe abla çok teşekkür ederim. Ayten zaten anneme Ayşe Hanım'la çıktı der, olur biter.
Hemen gidip geleceğiz. Ben seni hastanenin önünde bekleyeceğim. Sonra fırtınaya gitmem lazım, tamam mı?
Tamam tamam. Da biz nasıl gideceğiz? Taksiyle mi gideceğiz?
<clears throat> Ben sizi götürürüm ama sonra nereye gittiğimi unuturum.
Aslansın Cesur abi. Hadi gidelim hemen. Hadi ne olur hadi gidelim.
Benim Canım oğlum. Benim canım evladım. Biz seninle daha çok koşacağız. Çok gezeceğiz dağlarda, bayırlarda, bozkırlarda. Öyle hemen koy vermek yok. Tamam mı benim güçlü savaşçım? İyileşeceksin. İyileşeceksin. Daha çok dertleşeceğiz seninle. Biz neler atlattık be oğlum seninle. Ha? Neler atlattık. Bunu da atlatacağız. Madem o gün ölmedik, inat ettik. Yaşayacağız sonuna kadar. Hadi o zaman ben seni bırakayım, biraz dinlen. Tamam mı? Hadi dinlen. Allah'a emanet ol oğlum. Hadi bakalım. Hadi.
Merhabalar Ferit Bey.
Merhaba.
Hastamız daha iyi galiba.
Bana kalırsa iyi. Ama sonuçlar sizde, siz söyleyeceksiniz.
Açıkçası tahmin ettiğimden daha hızlı iyileşiyor. Tabii yürümesi, koşması biraz zaman alacak.
Kan sonuçları da çıktı galiba.
Çıktı çıktı Ferit Bey.
Nasıl? Temiz mi?
Örnekler temiz çıktı. Bir kasıt yok. Belli ki bir şeylerden zehirlenmiş. Yediği yabani otlar falan da olabilir.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ne demek geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hayvana ilaç enjekte etmiş birileri. Ferit şüphelenmekte haklı.
Ferit'e gitmeyecek demiştim ben bu rapor.
Zor oldu ama veterinere gitmeden değiştirdim raporu. İçin rahat olsun.
Bahtiyar, seni üzdüm biraz dün. Kötü şeyler söyledim. Kusura bakma. İnsanın canı acıyınca ya eli kaşınıyor ya dili. Benimki de dilimde işte.
Elin kaşınırsa söyle, terimizi atalım eski günlerdeki gibi. Gerçi senin elin de dilin gibi ağırdır.
Gözün onların üstünde olsun bir süre daha.
Sonra
Az kaldı. Az kaldı.
karar vermene sevindim.
Abi.
Yaman.
Nasılsın?
Eyvallah, hoş geldin.
Hoş bulduk. Telefonlarımı da açmıyorsun. Bir yerler var sende. Vicdan yaptın değil mi abine?
Yaptım.
Duygusallık girdi tabii işin içine. Ama bence parayla duygusal bağın kopması daha zor. Kara sevda gibi. Sevmiyorum uzak dur dersen açlıktan ölürsün. Öküz öldü, ortaklık bozuldu diyorsun ha?
Ben vicdanımla savaşmayı öğrendim aslanım. Öküzün öldüğü falan da yok. Akşama sevkiyat var, hadi. Hazır ol.
Tamam abi. Sen saatini yerini söyle yeter.
Ben burada bekliyorum. Fazla oyalanma, tamam mı? Bir an önce dönelim eve.
Hemen döneceğim söz. Amcam iyi ki seninle evlenmiş Ayşe abla. İyi ki varsın. Hemen döneceğim.
Hadi. Bekliyorum bak.
Tamam.
Ee, ne yazık ki öyle hemen dönemeyeceksin küçük hanım. Çünkü sizinle uzun bir yolculuğa çıkacağız.
Ne demek oluyor bu şimdi? Baha. Baha saçmalama. Baha aç şu kapıyı. Ne yapıyorsun ya Baha? Ne yapıyorsun Baha? Baha kendine gel ya. Ya açar mısın şu kapıyı Baha?
Gidiyoruz Ayşe. Paramız da var. Kurtarıyorum seni bu esaretten.
Ne esareti Baha, durur musun lütfen? Gidip kızı alıp dönmemiz lazım. Dur diyorum sana. Baha bak yapma lütfen. İkimizi de yakıyorsun bak. Bu yaptığın delilik. Lütfen geri döner misin?
Geri dönmek? Geri dönüş yok Ayşe.
Baha dur diyorum sana, dur dur. Dur.
Cenk, Ebru abla nasıl? Sen nasılsın?
Niye geldin buraya? Gelme demedim mi sana?
Anneni merak ettim çünkü. Ne olduysa oldu, ne yaşandıysa yaşandı. Bu benim suçum değil ki. Ayrıca ben annem de değilim. Bir şey demeyecek misin? Sen de herkes gibi suçu olmayandan mı çıkaracaksın hırsını?
Ebru abla nasılmış? Ne diyor doktorlar?
Toparlanmaya başladı biraz daha. Yakında iyice kendine gelir.
Kopar.
Kalp Yarası A T V'de.